Alpçim iyi akşamlar. Bir Şampiyonlar Ligi maçında beraberiz. 8. maçımız. Deplasmandayız. Manchester City ile oynayacağız. İlk 24'e girmemiz garantilendi. Garanti değil mi? Garantiyiz. Belli değil daha. Ya %99.9 24'teyiz. Ama biz bu maçı yenip olay yapmak istiyoruz. Yenip üstlere çıkabiliriz. İlk 16'ya girip bir ihtimalimiz var mı? Olabilir tabii. Güzel bir maç olsun. Sakatlıksız. Evet, gelelim şimdi kadromuza. Galatasaray'ımızın kadrosu şöyle yapayım. Bir Torreira sürprizi var. Torreira sürprizi var. Evet. Galatasaray'ımızın kalesinde her zaman olduğu gibi Uğurcan var. Defansta Salah'ı, Sanchez, Abdülkerim. Orta sahada Jacobs, Lemina, Sara, İlkay, Sane, Barış ve ileride de Osimhen ilk 11'e çıkıyoruz. Burada Torreira sürpriz var. Yedeklerde çıkıyor. Manchester City'nin kadrosunu tam göremedik. Evet. Güzel maç olsun. Umutluyuz. Rahatız. Evet. Manchester City'nin kalesinde de Donnarumma var. Defansta Ait Nouri, Ake, Kasanov, Mateus, Oliveira, Doku, Marmoush, Bernardo, Cherki. İleride Haaland ilk 11'le oynuyorlar. Biraz telaffuz olmadı ama olsun. Bu maç bittikten sonra Cuma günü kurallar çekecek Alp. İkinci 8 ile 24 takımlar arasında iki maç oynanacak değil mi Alpciğim? İki maç oynanacak. İlk 16'ya girip seri başı olmak istiyoruz aslında. Doğrusu o. Bu maçı kazanıp öyle bir olursa güzellik. Güzel maç olsun. Evet. Takımımızın dişini de gösterdiler. Maçın başlamasına tahmini bir saatten az bir süre kaldı. Başka biri mi? Görmek başka biri mi? Maçı mı? Anlatmak, görmek. Takımla ilgili mi? He? Oyuncularla ilgili mi? Yunus, Torreira, defansta Singo. Bunlar oynamadılar abi şimdi. Onlar yedeklerdiler. Evet, yedekleri bir taraftan görüyoruz. Icardi var, Yunus var, Eren var. Yani takım şu anda bizim sakatlıklardan çıktığı için ikinci bir şeyimiz daha var. Yedekleri mi diyorsun oğlum? Manchester City mi diyorsun? Onların yedeklerini mi? Yedekleri yok onların. He? Bir kişi var. Evet. Bir kişi var ama olsun abi. Futbol bu, belli olmaz. Her şey olabilir. Güzel maç olsun abi. Sakatlıksız. Yine kazanan taraf biz olalım. 1-0 olsun bizim olsun. Messi yedeklerini mi diyorsun?
Nico, Foden, Foden. Foden'ı mı diyorsun? Foden var, Gray var, Mukasa var, Aleyne var, Lewis var. Burada demek ki bir Foden biraz tehlikeli olabilir. Jarnes o da olabilir. Zarnes. Neyse bakacağız abi. Maç başlasın. Göreceğiz. Oyun şekli şemal belli olur. Bizimkiler günündeyse gene zor bir maç bekliyor Manchester City'yi. Kadroyu mu diyorsun? Oyuncu mu? Bizim oyuncu mu? Osimhen'i mi? Defansı mı? Orta sahayı mı? Kaleci mi? Yedekleri mi? İlk 11'i mi? He? İlk 11'deki oyunculardan bahsediyoruz. Sağ kanat, sol kanat, Sané'yi mi diyorsun? Barış. Barış gününde olursa Alp, yeneriz. Gene affedersin böyle dıngılık mıngılık yaparsa diğer maçlar gibi yandık yani. Geçen maçta biliyorsun atsa golü maç belki 2-0 olacak. 1-0 olacak ilk önce. Rahatlayacağız. Geriden mi? Sarı kart mı? Sayı mı? 1, 2, 3, 4, ileri mi? 3, gol. 3 kişi, 3 pozisyon, 3 pozisyon. Yakaladı diye mi diyorsun? Barış'la ilgili mi? 3 pozisyon buluruz. Bu maçla ilgili bir şey mi? Geçmiş maçlarda mı? Son maçı mı diyorsun Atletico Madrid? Daha önceki maçlar. Frankfurt maçı vardı. O maçta da buldu, atamadı. Onu mu diyorsun? 1-0'lı maç hatta. Atsak 2-0 olacaktı. İstersen bu maçla ilgili yoğunlaşalım. Geçmişe doğru pek şey yapmayalım artık. Uzuyor, uzuyor, uzuyor. Evet, şu anda ideal 11 gibi bir işte orta sahada şey yok abi. Torreira yok. Onun yerine İlkay'ı koymuş. Başka oyuncu mu? Koyması mı lazım? İsmini mi söylüyorsun? Yunus'u mu? Başka biri mi? Oynayanlardan biri mi? Sara, Lemina, İlkay, İlkay. Geçmişte oynuyordu. Geçmişte, geçen maçlarda mı? Atletico Madrid maçında mı? Daha önceki maçlarda oynadı. Oynadığı maçı mı diyorsun? Frankfurt, Liverpool. Yabancı maç değil mi gene? Şampiyonlar Ligi maçı mı? İyi oynadı diye mi diyorsun? A, B, C takımdan bahsediyoruz. A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, P, K, L, K ile mi başlıyor? M, L ile mi başlıyor? Liverpool M ile mi başlıyor? Madrid midir? Manchester City değil. M ile başlayan bir takım mı? Monaco maçında oynadı. Havadan paslar, havadan oynuyor. Havadan orta o maçta mı oynadı? İyi oynadı diye mi diyorsun? Top tutuyor, top yapıyor. A, B, C, Ç, D.
A, B, C, Ç, D, E, F, G, G. Gol mü? Atabilir. Attı. Gol pası. Gol. Yedik. Atamadık. Monaco maçında. Gol atamadık. İlkay oynadı diye mi? İlkay oynamadı diye. Oynadı. İlkay o maçta oynadı mı oğlum? He? Oynadı. Tamam, biz gol atamadık mı? Yedik mi? Gol pası mı? İlkay'la ilgili bir şey mi? He? O maçta, Monaco maçında bir şey mi oldu? He? Oyuncularla ilgili mi? İlkay'la ilgili mi? İlkay sakatlandı, oynamadı, oynadı. Oynadı mı? Oynamadı. O Monaco maçında ilk önce şu İlkay'ın bir oynayıp oynamadığını bir netleş. Oynadı mı İlkay? Oynadı. Tamam. İyi mi oynadı? Kötü mü? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, K. Kaleci. K'nin yanına A, E, A. Kaçırdı. Gol kaçırdı. Evet kaçırdı. Evet. Sol ayağını duvara, tavana vurdu. Ya bunlar kaçırıyor Alp, futbolda olan şeyler. Barış da kaçırmış. Frank maçında. At, kendini rahat ol biraz. Rahat ol biraz. Rahat ol biraz. Atsaydı gol olurdu. Öne geçecektik belki. Yenecektik maçı belki. Beraber olacaktı. Yenerdik belki. Futbolda Frank maçında Barış atamadı. 1-0'dı maç. 5-1 kaybettik maçı. Olur. Burada geçen maçta Atletico Madrid maçını gene atamadı Barış. Bunları atsak zaten daha iyi yerlerde olurduk şimdi belki de. Başka bir şey mi anlatıyorsun? Monaco maçı ile ilgili mi? Bu maçla ilgili mi? İlkay ile ilgili mi? Başka biriyle ilgili mi? A, B, C, Ç, D, E, F, G, yumuşak G, H, I, I, J, K, L, M, N, O, Ö, P, penaltı, pas, P'nin yanına A, P ile mi başlıyor? He? P'nin yanına A, E, I, I, O, Ö, U, Ö, U, puan. Daha çok puanımız olurdu. Puan. 1, 2, 3, 4, 5. Şu andaki puandan daha fazla olur anlamında mı söylüyorsun? 13 puan, 16 puan olurdu. He? Olabilir diyorum Alp. Atsaydık zaten daha iyi yerde olurduk. Daha puan, mesela iki maçı kaybettik, iki maçı kazandık, birini kazansak şu anda belki ilk 8'de bile olabilirdik yani. Yani tam hatırlamıyorum ama ilk 8'de bile olabilirdik. İlk 5'teydik hatırlıyorum bir ara. İki maçı kaybettik. Aşağı düştük. Böyle Şampiyonlar Ligi. Neyse de bugünkü maçta yenmemiz olay olur. Yenilmemizde bir şey olmaz. Hoş karşılanır. Berabere kalmamız da iyi karşılanır. Güzel maç olsun. İyi oynayan biz olalım. Kazanan da biz olalım. Her şey bizim yanımızda olsun. En güzel şekilde maçı bitsin. Tribünler coşsun. Zaten coşmuştu tribünler şimdi. Sakatlıksız. İyi seyirler diyelim. Başta sana, tüm Galatasaray'a, tüm futbol severlere. Sonu güzel olsun. Mutluluk olsun.
Diyelim. Yayını kapatıyorum Alpciğim. Bugünlük yayın aşağı yukarı 8 dakikalık bir yayın oldu. Haftaya Cuma günü kurallar çekecek. Kurallarla ilgili bir paylaşım yaparsın. Olur mu? Canlı yayın yapılacak. Gündüz mü çekilecek kurallar? Akşam. Evet, akşamüstü. Akşam. Cuma günü gündüz mü? Öğlenle mi çekilecek? Akşamüstü mü çekilecek? Biliyor musun saatini? Bilmiyorsun. Tamam, önemli değil. Cuma çekecekse herhalde 7-8 gibi çekilir herhalde. Daha mı erken olur? Neyse bakarız. O gün eğer olursa çekeriz. Bakarız yani. Ama uzun sürer o günde kurallar. Neyse. Sorun değil. Neyse biz şimdi maçın başlama saatini bekliyoruz Alpciğim. Güzel maç olsun. İyi seyirler diyorum herkese. Mutlu, güzel bir sonuçla Manchester City'den dönelim. Galatasaray'ımızın yine bir tarih yazdığı geceden biri olsun. Mutluluklar dilerim. Hadi. Görüşmek üzere.